Merhaba arkadaşlar, yine Eagle kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi götümü sallayayım.
Şimdi
Şu yaramazlık videosu.
Götümü salla, götümü salla, götümü.
Bakın Selen var, ben varım. Evet arkadaşlar, tüm ekip toplandık.
arkadaşlar tüketip toplandık.
Bugün yaramaz oyunu yapacağız.
Yaramazlık oyun yapacağız.
Aslı yine dil çıkarıyor bakın. Evet.
Şu orta
Arkadaşlar.
Bugün savaşma, bakın savaşma şeyi yapacağız. Hadi herkes birbirine vursun böyle vursun.
Tamam.
Hadi arkadaşlar herkese.
Şey olarak vursun hadi.
İstiklal.
Allahu Ekber. Yastık savaşı, yastık savaşı.
Yastık savaşı.
Büyük ya, büyük yastık.
Arkadaşlar yastık var. Büyük yastık var.
Baba.
Ana.
Bekle, sana alıp geliyorum.
Arkadaşlar yastık alıyorum.
Koşuyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar koşu bandında koşuyoruz.
Arkadaşlar iki dakika kamerayı. Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar göt sallıyoruz.
Durun.
Yastık savaşı.
Angır
Oldu.
Evet hadi vurun.
Evet, başarılar.
Hadi.
Sen biraz alsana.
Yok.
Başarılar.
Ya ben biraz nasıl taşıyayım?
Allah.
Hadi yastık savaşı.
Yavrum 1, 2, 3. Ay ölüm. Ay hava serinlik geliyor.
Oh!
Yavrum bak biraz.
Yavrum ben
Hani şunun orası şurası var ya.
şurası var ya.
Durun.
Şu kısmı boynuma geldi.
Bak biz Selen'le takım olalım.
Ne?
Biz Selen'le takım olalım.
Orasını sallama. Tamam böyle yapacağım o zaman tamam.
Biz ikimiz de biz size saldıralım. Selen sen abime saldıracağım, ben Geskem abime saldıracağım.
Tamam, Poyraz takımız.
Hayır, herkes istediği gibi.
Evet, herkes istediği gibi. Hadi karman çorman.
Dur şunları çekelim.
Yastık savaşı dediğim böyle olur.
Şunları çekelim.
Oğlum kafamı kırdım.
Durun şunları çekelim.
Gözlüğünü çıkar bence sen.
Şunları çekelim. Tamam şunu da çekersek kaybolacaklar.
Tamam şunu takalım.
Kayboldu
Yavrum
Tamam devam.
bile.
bir tane daha kalmış şöyle.
Bakın gözlüğünü çıkarıyorum, sakın gözüne vurmayın.
Tamam vurmayız.
Bir.
Hadi Allahu Ekber.
Oh, görebiliyor musun sen yalnız?
Görüyorum. Sadece bana vurmayacaksın ya. Karman.
Ay! Oğlum sırtı düştü, düşüyordum bak. Allah! Savunacağım kendimi.
Evet, savunacağım.
Yavrum boynumu ele mi geçirdin?
Arkadaşlar.
Tuttum. Senin.
Arkadaşlar bakın. Ben yem miyim oğlum?
1, 2.
Ah, ah.
Kafanı kıracağım senin. Beynini öldüreceğim. Poyraz'a ilk yardım yapın, öldü.
Bana vurma, Poyraz'ı vur.
Hayır Poyraz'a vurmayın, bir dakika.
Bakın Poyraz öldü, göstereyim.
Ya durun bir dakika. Bir şey oldu.
Poyraz. Dur lan. Ne oldu oğlum?
Tamam.
Kafasına bir şey oldu Poyraz'ın. Bekleyin. Videoyu durduruyorum.
İlk yardıma mı alsak acaba?
Arkadaşlar bu bize şaka yapıyormuş. Bir anda gerçek oldu. Kalkıyor bakın. Bizi dövecek. Hadi devam. Allah Ekber.
Devam. Al. Oğlum beynim yarıldı. Ne yapıyor? Ben vurmuyorum. Yavrum yapma ya, gözüme geldi.
Oha! Şimdi de Asil ağlıyor arkadaşlar. Asil de
Arkadaş getiriyorum, bekleyin.
arkadaş getiriyormuş.
Arkadaşlar Lucky geliyor.
Gel oynamayalım.
Nereden biliyorsun oğlum?
Allah almışsın.
Gel bura. Allah!
İçine girdik adamın.
Arkadaşlar bugünlük video bu kadar galiba. Video!
Aa, öleceğim.
Video! Video bitsin mi?
Ya hayır, devam.
Arkadaşlar.
Allah! <laughs> Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı sanırım.
Arkadaşlar videomuz bu kadar.
Hayır.
Bir dahaki videoya görüşürüz.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz.